Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's Security Breach oynayacağız. Evet, şimdi oyunumuza başladık. En son burada kalmıştık. Chica'yla uğraşıyorduk. Şimdi en son burada kalmıştık. Yalnız benim istediğim gibi mi bir bakayım. Evet, aynen benim istediğim gibi. Şöyle onaylayayım. Tamam, şimdi oyunumuza hızlıca başlama yapıyoruz. Şimdi başladık mı? Başladık. Hı, oyunun yukarıya bakma yeri çok şey.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Evet, Freddy konuşuyor.
You can find an upgrade machine in customer service.
Bir şey upgrade etmemizi istiyor. Ne upgrade edebiliriz? Düşün. Biraz sesini açacağım.
Area is off limits.
Abi oyun hızına karar veremiyorum ki. Tamam, böyle olsun. Şimdi jumpscare yiyeceğiz, çıkalım. Tamam, kameraları öğrenmem lazım. Bak, burası buraya bakıyor. Burası buraya, burası buraya. Burası üste bakmak için yarıyor. Tamam, buraya ve buraya. Öğrendim kameraları. Oyun hızı.
Your family is looking for you.
Gelecek kaç. Kapı!
Our friendly security staff can help.
Neyi?
Kapı.
Allah kahretsin şey ben Sare'ye gideceğim zaten. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, ta şimdi buraya geldik ama kameralara bakmamız lazım. Aa bak buradaymış bu. Bak.
Kapıya bak.
De şurada. Ya. Kapı gelebilir. Kapı bakalım. Kapıya bak. E nerede kapı? Alttayız diye mi olmuyor? Bu taraf. Allah Allah. Ha tamam, doğru ya, üstteydi ya. Ha tamam, zamanımız var gidecek. Çabuk koşturmamız lazım. Çabuk. Aç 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 aç.
Freddy, I found the free gift.
Tamam, istediğimi buldum.
Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
Şuraya bak be.
Lame.
Oh, I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Acaba oyun hızı böyle çok mu artıyor? Tam böyle. Ben oyunumu böyle oynayayım. Hayır, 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 yanlış tarafa girdim. Şöyle gidelim. Nerede? Altı mı? Yok ki. Yok yani. Aa, tamam alttaymış. Şuraya inseydik şimdi şuradan bizi göre görebilirdi. Şurada. Tamam çok iyi çıkıyor burada. Tamam buradan da diğer kameraya bağlanabiliyoruz yani diğer tarafa.
Ne yapacağımı unuttum. Bir daha kameralara bakacağım. Roket o aşağı inmeye gidiyor. Ama roketten daha hızlı olmalıyız. Bunu yapmak için. Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz Chica'nın aşağı inmesini. Ve şu an iki dakikanızı ayırıp kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet. Bu arada benim yorumlarım kapalı. Kapalıymış, daha yeni anladım. Ne? Nerede? Nereden görüldüm? Geliyorum. Bir dakika. Nerede bu? İşte bakacağım. Hiçbir kamerada yok. O da iki yere girebiliyor. Biz giremiyoruz. Dur şimdi animatronik girebiliyor mu kilitli yerlere de? Hocam ben bunu saymam. Arkadaşlar. O üstteyken gitmeliydik. Artık bir daha beklememiz lazım ama diğer kamera. Ne, niye diğer kameraya bakamıyorum? Tamam, burada. Buraya gelirsen bakabilirim. Çıkıyor. Senin yüzüne bakmak istiyorum. Bakayım. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Nereye gidiyorsun be? Hmm, evet, Chica'nın gittiği görülüyor. Şu an kameralarla bakıyorum. Hocam. Artık üste çıktı. Tamam. Koş koş go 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 go. Hemen go'layarak gidiyoruz. Koşuyoruz. Aha tamam.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
Hocam hadi hocam.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Tamam, ne aldık?
Oh man, not some kind of daycare pass?
Bir tane kart aldık.
That is great news.
Daycare Pass çıktı.
I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Bu ne hocam? Şimdi anlamadım. Ha, daycare'a gitmek için, için bize oyun böyle bir şey verdi. Tam zamanında olmuş. Hadi hocam hadi. Allah'ım görüldü mü güvenliği? Güvenlik nerede? Koş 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 koş. Roket roket roket. Yok yok farkında değil. Yok farkında değil. Yok farkında değil. Farkında değil. Bir şey yok bir şey yok. Koş koş. Kaydetme. Çabuk kaydet kaydet. Koşamıyorum. Artık geldim. Hemen şurada kaydediyoruz. Hadi hadi.
Gregory, I am unable to reach you.
Ne?
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Burası oyun yerine gidiyor. Oyun oynayacağım, hemen gidelim. Çok eğlenceli. Oyna. Scott'a yani teşekkür ediyorum. Scott çok iyi bir oyun yapmış. Bu ne?
Oh, oh, oh!
Sar mı bu? Aa, balıklama atladı. Balıklama atladı bir güne.
Hello!
Bırak beni.
Friend, you're sure late.
Tipe bak ya.
Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Ulan bırak beni dedim.
We can finger... No, no, no!
Tamam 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 koş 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 koş.
I can't! Special spot. Where is the topic? Clean up, clean up! I got new friends. This, this area is off limits.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz.
You put an innocent
Herkes videomuzun sonuna geldik yani bitiriyorum.
Don't you want a puppet show? I have glitter glue.
Evet.
You like glitter glue?
Bir sonraki videoda bu bölüm gelecek. Şurada kaydedeyim ve bırakıyorum. Evet. Bay bay.